Kahraman Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatı ve yaptıklarıyla ilgili birçok şey biliyoruz. Fakat özel hayatında Atatürk nasıl biriydi? Sabah kahvaltılarıyla arası iyi değildi. Gece sofraları nedeniyle geç kalkan Atatürk, uyanır uyanmaz odasındaki divanın üzerine geçer, orada bağdaş kurarak kahve sigara içerdi. Sonra tıraşını, masajını yaptırır, ardından çalışma odasına geçerdi. Hem kahvaltı hem öğle yemeği olarak bir dilim ekmek ve bir kase ayran ya da yoğurt tüketirdi. İkindi vaktinde de bir bardak ayran içerdi. Akşam sofrasında on kişiden aşağı düşmeyen bir davetli topluluğu her zaman hazır bulunurdu. Sofrada imtihan etmek istediği kişileri, karşısına iltifat etmek istediği kişileri yanına oturturdu. Bulunduğu her ortamda düzen ve tertip isteyen Atatürk titizliği ve simetri takıntısıyla bilinirdi. Dolmabahçe Sarayı'ndaki tabloları sık sık hizalayan ve Atatürk Orman Çiftliği'nin düzenini teftiş eden Atatürk, yaşamının son gününe dek bu huyunu sürdürdü. Evinde, çevresinde, hatta konuk olduğu evlerde bile eğri duran eşyaları düzeltmeden rahat edemezdi. Atatürk, yabancı misafirlerin iyi intibalarla ayrılmalarını isterdi. Onlar gelmeden ülkeleri hakkında geniş bilgi toplar, kişiliklerini incelerdi. Afgan kralının ziyareti için bir ay boyunca Afganistan tarihi ve coğrafyasını araştırmıştı. bin dokuz yüz otuz yedide gelen Japon Veliaht Prens takımı, Su'yu bir ziyafette Japon mitolojisi ve edebiyatı üzerine yaptığı konuşmalarla şaşırtmıştı. bin dokuz yüz otuz dört Haziran'ında Türkiye'ye gelen uzun boylu İran Şahı Rıza Pehlevi'nin yanında rehber olarak görevlendirilecek generalin cüsse küçük kalmaması gerektiğini düşünmüş ve ordunun en iri yapılı komutanı Fahrettin Altay'ı mihmandar yapmıştı. İngiliz Kralı Edward İstanbul'a geldiği zamansa yakından bir deniz motoruna binerek Dolmabahçe Sarayı'na yanaşmıştı. Atatürk rıhtımda onu beklemekteydi. Deniz dalgalı olduğundan kralın bindiği motor sürekli inip çıkıyordu. Kral rıhtıma çıkmak istediği bir sırada eli yere değerek tozlandı. O sırada Atatürk elini uzatmış bulunduğundan kral da ona elini uzatmadan önce mendiline silmek isteyince Atatürk hemen devreye girdi. "Yurdumun toprağı temizdir, o elinizi kirletmez" diyerek kralın elinden tutup rıhtıma çıkardı.
Kral Edward Türkiye'ye geldiği zaman Atatürk ona bir akşam yemeği ziyafeti vermişti. Ziyafetten önce bana İngiliz sarayında verilen ziyafetler ne şekilde olur, onu bilen birisini yahut bir aşçıyı bulunuz emrini verdi. Akşam kral sofraya oturunca kendisini kral sarayında zannederek memnun oldu. Atatürk'e dönerek, sizi tebrik eder ve teşekkür ederim. Kendimi İngiltere'de zannettim diyerek memnuniyetini bildirdi. Sofraya hep Türk garsonları hizmet etmekteydi. Bunlardan bir tanesi heyecanlanarak elindeki tepsiyle birdenbire yere yuvarlandı. Yemekler de halılara dağıldı. Misafirler ve garsonlar utançlarından kıpkırmızı kesildiler. Atatürk bunun üzerine krala eğilerek, "Bu millete her şeyi öğrettim fakat uşaklığı öğretemedim" dedi. Özenli bir Türkçe konuşurdu ama bazı kelimeleri Rumeli şivesiyle telaffuz ederdi. Fikriye Hanım Atatürk'ün üvey babasının yeğeniydi ve küçüklüğünden beri Atatürk'e aşıktı. bin dokuz yüz yirmi yılında gazetede padişahın Atatürk için verdiği idam fermanı yayınlandığında Fikriye Hanım hemen yola çıkarak Ankara'ya Mustafa Kemal'in yanına gitti. Atatürk onu, "Nasıl geçti yolculuğunuz? Çok sıkıntı çektiğiniz muhakkaktır. Ama gönül ferman dinlemiyor, değil mi çocuk?" diyerek karşıladı ve aralarındaki bağ güçlendi. Ancak bin dokuz yüz yirmi iki yılında Mustafa Kemal İzmir'e çıktığında silah arkadaşlarıyla beraber kaldığı köşk Latife Hanım'ın ailesine aitti ve bu sayede Latife Hanım'la tanıştı. Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım, oğlunun yüksek tahsilli, entelektüel bir kadın olan Latife Hanım'la evlenmesini istemişti. Anlatılanlara göre Zübeyde Hanım, Latife Hanımların köşkünde hayatını kaybedince Mustafa Kemal annesinin son isteği olan Latife Hanım'la bin dokuz yüz yirmi üç yılında evlendi. Fikriye Hanım evliliği duyduğu zaman hiçbir şeyin artık eskisi gibi olamayacağını anlayınca hayatına son verdi. Ancak Mustafa Kemal'in evliliği de uzun sürmemiş. İki buçuk yıl sonra beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi beş günü Atatürk'ün yoğun devlet görevleri nedeni ve kendi isteği üzerine sona erdirilmiştir. Manevi çocuklarından başka çocuğu da hiç olmamıştır.
Etrafındakilere ve mahiyetinde bulunanlara genellikle çocuk diye hitap ederdi. Çocuk söze başlarken kullandığı hitap şekliydi. Yani kelimesini çok kullanırdı. Uzun maruzatta bulunanların lafı uzatmaması ve neticeyi söylemesi için yani diyerek muhatabını sadede davet ederdi. Sevdiği insanlara çelebi, yanlış iş yapanlara kızdığında şaşarım. Atatürk hakkında az bilinen şeylerden birisi de onun bizzat yazdığı geometri kitabıdır. kırk dört sayfadan oluşan bu kitap, bilim dilinin sadeleştirilmesinin ve eğitimin Türkçe yapılmasının gerekliliğini önemle vurgulamıştır. Bugün kullandığımız üçgen, dörtgen, eşkenar, ikizkenar, artı eksi, çarpı bölü eşit çap, yüzey, çember, kesit ve bunlara benzer toplamda kırk sekiz adet geometri terimini dilimize kazandıran Atatürk'tür. Dile çok önem verirdi. Türkçeyi sadeleştirmek ve yabancı kelimelerden kurtarmak için bizzat çabaladı. Kitabın kapağınaysa kendi adını değil, geometri öğretenlere bu konuda kitap yazacakları kılavuz olarak Kültür Bakanlığı'nca neşredilmiştir şeklinde bir not düştü. Eğer ömrü yetseydi, en büyük hayali bir dünya turuna çıkıp Türk dili ve tarihi üzerindeki çalışmalarını genişletmekti.
Her büyük liderin ardında çoğu zaman tarihin unuttuğu küçük ama anlamlı hikayeler vardır. Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatında da öyle bir dost vardı. Adı Fox. bin dokuz yüz otuzlu yılların başında Atatürk'e hediye edilen bu küçük, sevimli terrier cinsi köpek kısa sürede onun en yakın yol arkadaşı haline geldi. Fox yalnızca bir evcil hayvan değil, Atatürk'ün yorgun anlarında huzur bulduğu bir dostu. Çankaya Köşkü'nde sabahlara kadar süren toplantılarda veya yazı masasının başında saatlerce çalışan Atatürk'ün yanından hiç ayrılmazdı. Çoğu zaman koltuğun kenarında sessizce oturur, gözlerini sahibinden ayırmazdı. Atatürk de bu sadakati fark eder. Gülümseyerek sadakat bazen sözle değil, sessizlikle anlatılır dermiş. Fox sadece bir köpek değil, bir liderin kalbinde yer etmiş sessiz bir dosttu. Atatürk nereye giderse Fox da oradaydı.
Yaverleri anlatır. O, Atatürk'ün ayak seslerini uzaktan duyduğunda hemen koşar, kapının önünde beklemeye başlarmış. Atatürk'ün hastalığı ilerlediğinde Dolmabahçe Sarayı'nın koridorlarında da aynı manzara vardı. Fox her zamanki yerinde kapının önünde nöbet tutar gibi beklerdi. Kimseyi yaklaştırmaz, gözlerini kapıdan ayırmazdı. Sanki sahibinin yeniden ayağa kalkacağını umuyordu. Bugün Dolmabahçe Sarayı'nın bahçesinde küçük bir köşede Fox'un mezarı bulunur. Mezar taşında bir yazı yoktur ama herkes bilir. Orada bir sadakat hikayesi yatar. Çünkü bazen tarihin en büyük kahramanlarının bile kalbinde sessiz bir dostluk hikayesi gizlidir.